Merhaba arkadaşlar, ben Karamel TV'den Kömür. Bugünkü videomuzda Köle'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Uzun zaman önce başladığım bir seriydi Köle ve bir türlü çekmiyordum. Artık çekmeye karar verdim. Bu seriyi devam ettireceğim sanırım. 5. bölüme kadar çıkar belki de. Her neyse, iyi seyirler dilerim. Sonunda bütün ödevlerim bitti. Kızım. Efendim anneciğim. Çok önemli bir haberim var sana. Ne oldu? Senin büyük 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 babanın torunu gelecekmiş bizim evimize. Çok önemli bir mevzu varmış. Ne acaba? Bilmiyorum ki. Geldiği zaman göreceğiz. Badem nerede ya? Bilmem ki. Köle nerede? Nasıl köle yani? Bademden istemeyeceğim herhalde istediğim şeyi. Doğru dedin aslında kızım. O ezikle işimiz olmaz bizim. O zaman ben gidiyorum, hemen o köleyi bulayım. Ben de gideyim yemek yapayım akşama. O da boşmuş, şanslıyız. Aynen, Sütlaç burada olsaydı canımızı okurdu. Neyse ki işlerini bitirmene yardım ettim. Yoksa bayağı bir uzun sürecekti. Aynen, evdeki bütün camları sildim. Neyse hadi oturalım da birazcık televizyon seyredelim. Ben çok yoruldum. Sığacağız mı bir koltuğa? Sığarız, sen gelsene. Sığdık. Zayıfız biz ya, niye sığmayalım? Öf, şimdi bunları söylemesem mi acaba? Badem'e söyleyeyim de köleye söylemeyeyim. Hak etmiyor. Bademcim bir gelir misin? Sana özel bir şey söyleyeceğim. Ben birazdan geleceğim. Peki. Birincisi Badem Hanım. Neden kölenin koltuğa oturmasına izin verdin acaba? Ya o bizim kölemiz değil, o benim arkadaşım oldu artık. İkincisi onunla arkadaşlık kurma. Hayır, kurmaya devam edeceğim. Neyse, üçüncü şeyi de söylüyorum o zaman. Söyle hadi, çatlatma beni. Senin büyük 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 dedenin torunu evimize gelecekmiş. Bildiğin gibi çok zengin ve soylu bir aileden geliyor. Ve çok önemli bir mevzu varmış. Eve geldiği zaman saygılı davranacaksınız, tamam mı? Tamam tamam, biz zaten saygılıyız. Aferin.
Ha bu arada. Ne oldu? O köleye bunu sakın söyleme. Ona köle demeyin. Onun bir ismi var. Tövbe tövbe ya. Ne oluyor Badem? Önemli bir konu yok. Ama ben sana tabii ki de söyleyeceğim. Evimize benim büyük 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 dedemin torunu gelecekmiş. O çok zengin ve soylu biridir. Onun çok önemli bir mevzusu varmış da bize bunu söylemek için gelecekmiş. Ha tamam, şimdi anladım. O zaman ben misafir odasını hazırlayayım. Dur ben de sana yardım edeyim. Gerek yok ya, sen dinlen istersen. Oldu canım. Tabii ki de sana yardım edeceğim. Hadi gel bakalım. Geldim geldim. Ay biz daha misafir odasına yeni geldik. Sanırım yetişemeyeceğiz. Ya zaten topluymuş buralar ya. Bir toz alsak yeter. Tamam o zaman ben hemen bezleri getiriyorum. Ben de şuraları kontrol edeyim. Çöp möp var mı? Hoş geldiniz. Hoş buldum. Kafam dönmüş. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Hoş geldin Viera. Hoş buldum. Merhaba. Badem nerede? Onlar sanırım misafir odasına gitti. Burada olmadıklarına göre. Peki. Hey Badem. Merhaba. Ne habersin kuziş? İyiyim. Bu kim? Açıkçası benim adım Kitty. Buranın hizmetçisiyim. Evet, benim kankam olur. Seninle çok iyi tanışacağız. Tanışacağız? Yani çok iyi arkadaş olacağız. Cidden sevdim seni. Benim adım Viera. Ben de Kitty, memnun oldum. Çok tatlısın. Sen de. Niye beni unuttun zaten? Unutur muyuz? Ah. Unutur muyuz hiç? Unutmazsınız tabii. <laughs> Çok tatlısın cidden. Baban neden evimize geldi? Vallahi benim de en ufak fikrim yok ki. En iyisi içeriye gidelim de biz de dinleyelim. Aynen ya, siz konuşun da şimdi ben de merak ettim. Hadi o zaman biraz hızlı olun. Tamam o zaman sonra kalan çürük yumurta. Çürük yumurta. Ya zaten siz vardınız. İyisi mi misafir odasına geçelim. Peki.
Ne yani? Buraya boşuna mı geldik? Sanırım evet. Ne duruyoruz? Hadi. Bu sefer de sona kalan ekşimiş yumurta. <laughs> Ben geldim önce. Olamaz. En son ben geldim. Çocuklar koşturmayın. Ups, peki baba. Hadi biz de oturalım çocuklar. Özür. Önemli değil, hadi. Acaba ilk öncelikle sütlacı çağırabilir misiniz? Hadi biz buradan onları dinleyelim. Kamera yanlış yerdesin. Aferin. Hadi biz de buradan onları izleyelim. Aynen. Hem buradan onları duyabiliriz. Hadi şöyle eğilin. Tabii ki. Sütlaç kızım.
Ya ne var anne? Ne istiyorsun yine? Hiç beni rahat bırakma sen zaten.
<laughs> Kusuruna bakmayın. Ben bakmıyorum. Ya of anne, yine ne var? Kızım Bay Akide seninle bir şey konuşmak istiyormuş. Kimmiş Bay Akide'ymiş ya? Tövbe estağfurullah. Zaten çok da çirkin bir şey. Ne konuşacaksın, ne konuşacaksın? Kaba bir çocuk. Sen bir karşılasa mıydın? Aynen ya, yoksa sana kızabilir. Doğru dedin, ben onu öncelikle bir karşılayayım, hoş geldiniz falan diyeyim. Efendim. Hı? Pardon, çok özür dilerim. Birazcık geç kaldım bu konuda ama cidden hoş geldiniz. Sizi evimizde görmek onur konuğu. Ay sen ne şeker şeysin. Çok teşekkür ederim efendim. Sanırım sizden aldım. Sen ne kadar fıstıksın. Teşekkür ederim efendim. İsterseniz ya da bir arzunuz olursa ben size mutfaktan getirebilirim. Ay demek öyle. Peki. <laughs> Bir şey istemiyorum açıkçası. Hadi sen arkadaşların yanına dön. Peki nasıl arzu edersiniz? Karşıladım. Hem de en iyi şekilde. Çok tatlısın cidden Kitty. Eyvallah. Gülmenize gerek yok. Eyvallah çok normal bir kelime. Ay pardon. Açıkçası mevzum şuydu. Ben babamdan kalan mirası kullanmayacağım. Açıkçası paranın bir kısmı, yani 3 milyar lira var. Ben de 1 milyarını aldım ve 2 milyarını sizin aileden birine bağışlamak istiyorum. Açıkçası Sütlaç'a bağışlayacaktım ama Sütlaç bana biraz kaba davrandı. Ben de bu yüzden bana nazik davranan kişi Kitty'ye vermek istiyorum bu paramı. Orada benim ismim mi geçti?
Kankacığım iyi misin bilmiyorum ama sanırım babam daha demin 2 milyar lira verdi sana. Aynen Kitty, zenginsin artık, mutlu olsana. Bir dakika, ben hala şoktayım. Ben de Migros'tayım. Ve bu espriden sonra Badem intihar eder. Bu nasıl bir espri böyle? Vallahi ben şu anda sevinemiyorum kızlar. Ama nasıl olabilir? Ben şu an bir rüyada mıyım? Biri beni çimdiklesin. Ay çok sert çimdikledin. Canım acıdı. Özür dilerim. Ama yaşananların hepsi gerçek. Artık sen de bir zenginsin Kitty. Ama bunun olması imkansız. O para benim hakkımdı. Ablacığım kusura bakma ama yaptığın kaba hareketlerin sonucu bu işte. Kitty senden farklı olarak daha nazik biriydi. Ve onu hak eden de o. Of, inanmıyorum size. O para benim olacak. Kitty sen bittin. Ya ben onu bunu bilmem ama bu kız cidden beni bitirir ya. Ben bittim. Hayır be, ne bitmesi? <laughs> Ama kızlar cidden bu kız beni mahveder. Hayır be, ne yapabilir ki sana? Nasıl ne yapabilir? Ya basbaya ne yapabilir? Arkanda biz varız. İyi misin sen? Ya canım arkadaşlarım benim ya. Benim gibi köle, köle deme artık kendine, 2 milyar liran var. Ayrı eve çıkabilirsin. Kendine bir sürü köle alabilirsin. Ayağını öperler, ayağını. O çektirdiği acıların hepsini sen ondan çıkarabilirsin. 2 milyar liran var. Sen neyin kafasında yaşıyorsun? Bak milyon değil milyar.
Devam.